Arkadaşlar merhaba. Birazcık sessiz oldum. Bakın pin paket hangi e, pin paket yani e, oyunumuzu belirliyor. Arkadaşlar hemen açalım. Cüneyt Cüneyt Cüneyt'le birlikte çekecektim ama çok heyecanlandım. Arkadaşlar Poco'yu seçtim. Poco çıktı. Tara, Frank bir de Poco. Tara ile Frank ile Poco ile oynayacağız. Evet hemen Tara'ya gittim. Tara'yı seçtim. Tara'yla oynadım arkadaşlar. Tara, Frank, Poco'ydu değil mi? Evet arkadaşlar. Tara, Frank, Poco. Hadi be. Arkadaşlar böyle olmayacak. Bu ne? Lütfen. Hey yo. Arkadaşlar ya. Bu ne? Bir saniye ben durdurayım bir videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şey şey bir, bir türlü açılmadı. Bug'a girdi herhalde. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Ses gelebilir. Beyza bağırdı, ne olacak? Hemen arkadaşlar sinirli tipimizi yapıyoruz. Çok sinirliymiş ya bu. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Hemen Tik de yardım etti. Bana hemen aldım. Şuradan kutu toplayacağım arkadaşlar. Kutu önemli kutu. Hemen aldım. Tamam. Şöyle birisinin yanında yapayım ya. Hadi yirmi altı canı kalmıştı ve öldü. Sinirli tip yapmayacağım. Ona gösterdik zaten. Gösterelim bütün oyunculara. Aslında ölüyorlar. Gösteremeyiz ki ama neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şurada birisi var. Göstererek ona. Bı, anca bı. Ya niye ya? Niye tutturamıyorum ya? Öl bakalım. Arkadaşlar birinci olduk. Sinirli tipimizi yapa yapa. Şimdi de Poco'yu yapmak istiyorum. Poco'yu bir deneyelim. Çok güzel. Çok güzel. Hepsi çok güzel çıktı. Birisi kızgın, birisi mutlu, birisi de ağlayan arkadaşlar. Harika rozetler çıktı. Harika. Hepsini de beğendim. Potato snap god. Ya bak ya. Benim kırmamı bekliyor. Arkadaş öldürme sen be.
Arkadaş öldürmezsen. Ya arkadaşlar siz bu gerizekalılığı yapmayın ya. Bu ne? Gerizekalılık bu. Gösteremedim ki arkadaşlar. En azından bir kere gösterdim arkadaşlar. Şimdi hemen Tara'ya geçiyoruz çünkü zamanımız kısıtlı arkadaşlar. Ee, böyle bazen bazen Poco'yu seçtiğimizde yaparız. Ağlayan tipi dur. Şurada yapak. Oo, çok güzel oluyor. Dağılıyor arkadaşlar. Şu Poco'yu öldürebilir miyim? Evet öldürebilirim. Şöyle. Ben kırmaya çalışıyorum da bir Jackie geliyor. Uf. Ya benim paramı çalmaya çalışma sana. Heh, ittirdim onu. Gösterelim ona da arkadaşlar. Hocam hocam. Oo, öldürdük. Dur bir bunu da yapak ya. Hemen aldım gidiyorum. Dur bir saniye şunu, şu kutuyu alayım. Ganimeti alayım ya. Birisine göstereyim şu rozetimin olduğunu. Arkadaşlar göstermek daha iyi. Sen, siz biliyorsunuz zaten. Ya parayı mı çaldın ya? Vallahi billahi çaldın ya. Çaldın adamı ya. Çaldın çaldın ya. Çaldın adamı çaldın. Sen, ben sana göstermez miyim? Ben sana göstermez miyim? Benim adamımı çaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Pin paketi açtık. Şuradaki pin paketini açtık. Çok güzel şeyler çıktı. Hatta size kulüp oluşturup bir daha göstereyim arkadaşlar. Öncelikle sizin için en mutluyu sona koyacağım. Çünkü size en son gö- gözüksün. Sinirli var. Ağlayan var. Tara'nınki. Ve Poco'nun çok güzel bir şey var. Arkadaşlar Poco da like atıp abone olun diyor. Hemen şuradan Poco'yu alalım. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. C- Cüneyt'e bu videoyu izleteceğim. Cüneyt inşallah beğenirsin bu videoyu. Çünkü senin hesabında pin paket açtım yani. Sen hep pin paketi istiyordun ve aç oldu senin için. Çok uğraştım bunun için. Çok zor görevleri tamamladım. Ee, senin için hiç bırakmadım. Poco ile sekiz kere kazanma görevini zorla yaptım. Arkadaşlar size de diyorum böyle. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Abone ve like atın.